Kahraman Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Furkan var.
Evet, en sonunda Blaze e, spawner'ını bulduk. Kanka.
Kanka Allah ne verdiyse.
Oh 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 oh. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Veyzer sakin olun bir saniye. Yanıyorum. Yanıyorum Zekeriya.
Kanka bende o
Yanıyorum. Heh tamam söndü. Kanka.
bende on tane vardı önceden.
Kanka. Kanka şey. Eh, torç torç.
Ne torç oğlum?
Etrafına torç koyak.
Ne alaka? Yanıyorum Zekeriya.
<laughs> Yanıyorum Zekeriya. Yanıyorum Zekeriya. Bir saniye bir saniye bir dakika. İlk önce bir dinlenelim şöyle bir saniye. Heh. Evet. Adam olun. Oha oha. Lan ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Aşağıya in, aşağıya in, aşağıya in, aşağıya in.
Ölüyorum. Öl Ah bir dakika. Bir canım kaldı, yarımını da düşürdüm.
Bu salak ne yapıyor yukarıda? Gel gel sen.
Şunu bir yiyeyim de Veyzer.
Lan of, lava düşüyordum.
Söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar.
Kanka lava düşüyorum.
Kanka hakkını helal et. Söyledim mi bilmiyorum.
Düşmem lazım.
Ee, Texture pack'i iptal ettim. Ayarları falan biraz daha şey yaptım. Şu anda altmış altmış F P S sabit çekiyorum.
Kanka ben burada bayağı bir coştum ya.
Hadi be art can. Bu ne biçim can? Art.
Lan yanıyorum.
Can işkom art.
Yanıyorum Zekeriya. Zekeriya on, on yedi tane oldu.
Kanka dur ben de keseyim az. Bir dakika bende de iki tane var. on dokuz tane olmuş.
Kanka son bir tane. Hop. Lan dibimde spawn oldu.
Bir dakika burnumu kaşıdım geliyorum.
Allahu Ekber. Kanka ah!
Yürü git.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Yan kanka.
Yanıyorum.
Yanan Allah görür yan.
Öleceğim oğlum. Kanka vallahi öldüm.
Olsun ya.
Vallahi. Oh. Kanka yarım kalp.
Kanka bir daha mı geleceğiz dünyaya? Öl. Vay spawn olabiliyor musunuz mu lan?
Kanka bitti tamam.
Ok da yokmuş ki. Oğlum yeme Allah yemez. Allah. Allah. Yemezler. Yerler. Yedim. Bir gel hele gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel.
Kanka bende on sekiz tane var.
Gel pezevenk. Gel lan buraya. Okum da yokmuş zaten.
Furkancığım hadi.
Kanka bir dakika. Şerafettin sen Allah arkamda lan.
Bende yatak varmış ha.
Şerafettin sen burayı nasıl buldun lan?
Kanka vallahi rastgele geziyordum bu tarafta. Bir baktım spawn. Kır şunu ya kır.
Come on at atma. Şey kırma. Dur kırma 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 lan lazım olacak.
Ya niye lazım olacak? Sen burasını aklında tutabilecek.
Kanka bir dakika.
Lan arkanda.
Cüneyt Arkınlık yapacağım. Bunu öldürmeden rahat edemeyecektim ya. Yöre git.
Kanka dikkat et. Kanka fazlası.
Zehirledi. Oha. Oha yanıyorum.
Faz.
Öl öldüm. Geçmiş olsun.
Valla dur sana T P atayım o zaman. Ben buradan ben...
Neyse keep inventory vardı ya. Bir dakika aynı boyutlarda değiliz T P. Evet arkadaşlar sonunda hileye başvurduk ya. Yapacak bir şey yok.
Kanka yapacak bir şey yok. Ben buradan hayatta çıkamam sağ.
Çıkamamsa.
Sağa çıkamam.
Ha.
Çıkamam sağa.
At.
Aa, bir dakika. Neydi senin adın? T P
Where you are?
Aa, kazma vuramadı.
Kanka sen bana ışınlandın. Zaten öyle mi olacaktı?
Evet ben zaten sana.
Ben sana ışınlanmayı bekliyordum.
Evet.
Neyse hadi öyle olsun.
Oğlum ne tür bir gerizekalısın.
Evet arkadaşlar, ee, şimdi
Lan.
Enderman avlamaya çıkıyoruz.
Heh.
Belki gereksiz noktalar olursa, yani Enderman'i uzun süre bulamazsak filan hızlandırmak zorunda kalacağım.
Şu ben bir envanteri boşaltayım şuraya ya.
Ben şöyle bir gidiyorum. Şöyle bir gidiyorum. Bir de şöyle bir gidiyorum. Bakıyorum Enderman yok. Arayınca bulamıyorsun. Nerede bu Enderman reis? Evden uzaklaşıyorum artık, yapacak bir şey yok. Hmm. Lan tavşanla bile doymuyorsun be.
Yan, yanında yeterince yemek var mı?
Dört tane tavşan eti var. O bana anca yeter. Sen kendine yemek al.
Bende otuz beş tane var.
O zaman gel koçum. Hmm.
Kanka Creeper'ın teki tek.
Şimdi.
Allah patladı. Patlamadı. Neredesin ki sen?
Örümcek reis sakin sakin. Spider-Man olmak istemiyorum.
Gelmiyorsun. Ya, gelmiyorsan ben gidiyorum.
Nereye gelmiyorsan?
Eve.
Ben evden çok uzaklaştım ya.
Tamam o zaman boş ver, ben sana yemek vermem. Herkes kendi başının çaresine baksın.
Adama bak, trip attı ya. Şu tavuğu alayım da gidiyorum ben.
Kanka Enderman yok ya.
Kanka ben de bulamadım Enderman. Acaba yağmurlu havalarda çıkmıyor mu? Olabilir yani. Bizim şansımıza yağmur yağıyor olabilir. Hiç olmuyorsa artık Toggle don't fall artık nasıl okunuyorsa öyle yapacağız.
Ona ver.
Yağmur durdurma şeyse havayı ayarlıyorsun.
The Weather Sun. Yapayım mı?
O zaman sabah olmaz mı?
Hayır.
Güneşli. Neyse ya. İki dakika daha yapma da. Bulamazsak yaparsın. Patla come on, patla hadi patla. Yanında patla. Oh canım da gitmedi. Oh pezevenk. Sen de patla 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 patla. Kıskananlar patlasın çatlasın. Çatla creeper. Gerizekalı.
Kanka yağmur durdu.
Evet yağmur durdu. Artık Anandırmenleri bekliyoruz.
Yağmur duasını yaptım ben.
Yalnız yağmur ya duası yapınca yağmur yağması lazım değil mi? Kanka daha buralarda başka yerler ya varmış ya. Ya oğlum dok dokanma. Tam yapmışsın yağmur duasını, anladık.
Oo ka Oğlum sen
Az önce yağmuru sen mi durdurmuştun yoksa?
evet.
Ben niye görmedim lan?
Opum ya. Ama Game moda çıktı işte. O sahibi mesele.
Oo lan yemeğim bitti. Neyse şu inekleri.
Oo kardeşim iskelet ne yapıyorsun? Kanka demir buldum.
Kardeşim. Demir mi? Ne demiri? Demir ne arada? Pazarda. Bakayım.
Cıvıdı artık bu. Aa oha abi. Headshot yedim.
Oha diyorum.
Niye olmadı lan? Niye et çıkmadı tavşandan? Niye kazıklandım?
Okuyorsun değil mi sen?
Ha?
Okuyor musun?
Okuyorum.
Oho zombi. Vay.
Ne okuması var? Okuma ne?
Okur.
Okuyorum canım. Okula gitmeyeceğiz de ne yapacağız? Hayat acı.
Bu arada ben öteki tarafta şey bulmuşum lan. Adını sen söyle. Büyülü kazma.
Oğlum ya. Enderman yok. Hı? Ha buldum. Reis. Hoş bulduk. Nasılsın? Ben de iyiyim.
<laughs> Oo! Oy çok fena fake attı.
Ulan hemen bittin ha. Hemen yanında bittin. Çıkar mısın?
Gelmedi hiçbir şey.
Aldı, görüyor musun?
Bu ses ne lan?
Enderman osurarak ölüyor ya. Gelenek.
Aa Ender.
Yalnız ha.
Ender.
Nerede?
Burada. Oo canım benim.
Orası neresi?
Bebeğim. Oo kanka bir tane. Aa, aa ay Creeper. <laughs>
Ulan neredesin?
Neredesin?
Heh buldum. Kılıcını gördüm. Şeref, Şerafettin saatte oynamasaydın iyiydi.
Kanka gece yapacaktım ya.
Yaptın. Güneş batıyor şu an. Ba- batıyor mu doğuyor mu?
Kanka bilmiyorum.
Lütfen saatlerle oynamayınız. Time set night yap ya.
Tamam. Şu an batıyor. Kanka gel şöyle gün bak.
Kanka yemek verir misin?
Gün. Hayır.
Benim hayvan acıktı.
Gel kanka şöyle güneşin batışına bir bakalım.
Oo çok güzel batıyor değil mi? Ah, çok lezzetli. Şerafettin beni ateşe verecekti de. Yapamadı. Ah.
Gel kanka. Gel şöyle senin bir selfie çekecek.
Gerek yok. Çirkinim ben. Ben çok çirkin. Hop. Oğlum. Hop. Ö, ı, ı.
Evet arkadaşlar. Furkan'dan kabusken sıçma derslerini veriyor.
Yok canım, onu ben daha beceremedim ya. Muz, muz yerseniz öyle olur. Muz yemeyin. Şiddetle tavsiye şiddetle <laughs> şiddetle tavsiye etmiyorum.
Katı şeyler çok yemeyin. Sıvı tüketin. Neredesin oğlum sen?
Bak buradayım. Ben bana bakıyorsun şu an. Oha. <laughs> Kanka kıl şey, lan lan öleceğim.
<laughs>
Lan öleceğim dur.
Kaç canın?
Bir buçuk. Kanka yemek versene.
Şerafettin kustuklarını ben yedim ama artık. Gururumuz biraz şey oldu ama.
Vurayım mı lan?
Ne? Vurayım mı sırtına? Oğlum bak git.
Vur lan. Sen vursan kaç ceza? Ben seni gebertirim şu an.
Evet. Ben vuracağım demiyorum ki. Aklıma geldi ondan dedim. Oğlum bak git. Daha sübyansın bak git. Lan!
Oha! Öldü adam.
Gerizekalı, ben ne diyorum sabahtan beri? Canım az canım.
Batarya vurdum ben.
Vur canım az, bir buçuk canım var diyorum. Neyle vurursan vur, istersen götüne vur, yine ölürüm.
T P at. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Furkan hileci pisliğin tekidir. Sırf bu hile yüzünden kanaldan çıkmayı düşünüyorum.
Evet. Beyler Şerafettin çok diyor. Hile yapalım yapmayalım. Bak doğruyu söyledim yanlışlıkla, biliyor musun? Diyor işte
Aynen bak. Bak hile yapmayalım bak bak. Video trolleme keyif. Bak.
Şerafettin hile yapmayalım diyor. Hile yapanları keserim diyor. Hile yapan en adi adidir diyor.
Bak. Bak hile yapmayalım diyorum.
Ama Şerafettin gerçekten hile yapan birisi yani. Şerafettin hile yaparsa ben kendimi burada keserim.
Kesen. Kesmeyen en adi.
Kanka vlog çekmek için kameram yok şu an. Şimdi kesersem kestiğimi anlamazlar. O yüzden hiç gerek yok öyle şeylere.
O yüzden ben sana direkt kill çekeyim.
Kanka o ne? Lav mı? Işık var orada. Bir güneşi gördüm.
Nerede?
Hop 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 hop. Lütfen hile yapmayınız lütfen. Çok lütfen.
Aynen abi kanka. <laughs>
Acayip lütfen hile yapmayınız lütfen. Çok lütfen.
Oğlum benim canım sıkıldı böyle ya. Yemin ediyorum.
Bize Enderman lazım. Bana bir Enderman lazım. O da bu gece lazım.
Alayım game moddan işte ya ama.
Alma. Bakıyorum şöyle. Evi kaybettik biz sanırım ama.
Kanka birimiz ölürsek direkt gideriz eve.
Bir, bir ölürsek geçer ya.
Kanka sağda ev.
Evet sağ tarafta. Sağ tarafta da benim oyun yine kasmaya başladı. Abi oyun başta bir şey yok. Video başlayınca fake atıyor bana. İmnelik yapıyor oyun. Oğlum bir Enderman bu kadar mı zor bulunur ya? Ulan istemediğim zaman oha cadı varmış.
He ya.
Tipsiz, tipsiz seni, pislik seni. Pislik seni.
Ben sen videoyu durdur. Biz gidelim bayağı bulalım falan filan.
Biz gidelim mi? Kanka buna da mı yirmi lazım? En az yirmi tane mi lazım? Tabi Blaze ne kadarsa ondan o kadar lazım. Blaze yirmi tane vardı en az. Oha benekli tavşan.
Ka-
Çok tatlı, yerim ben seni, yerim.
Kanka videoyu durdur. Ganga.
Ama et çıkmıyor değil mi sizden? Benekli tavşan. Kanka video...
Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar, Şerafettin'in yoğun isteği üzerine video durdurmak zorundayım, yoksa beni bıçaklar.
Evet. iki dakika sonra videoyu durduruyoruz. Oradan sonra, ondan sonra geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, e, zorlu bir mücadelenin ardından buradayız. Kara kafa ile beraber. Ben de kara kafa, kara kafa kardeşliği ve bir ok yemişim. Çok şekilli bir ok yemişim şeyime, böğrüme. Evet, şimdi
Şimdi ev nerede?
evi boş ver de ilk önce bir şey yapalım kanka.
Kanka ev olmadan hiçbir şey yapamazsın.
Tamam ya, onu hallederiz.
Kanka kaç dakikadan beri ölçüyoruz? kırk beş dakika olmuş mudur?
Ne?
Şey videoyu dur.
Çok değil. Yok ya.
Olmuştur oğlum, en az yarım saat olmuştur. Diyeyim ben sana.
Bilmiyorum, şu yapraklar benim gözümü aldı. Aşağı ineceğim. Ay. Ay hoş atma.
Sen şimdi kaç tane topladın?
Kanka bende on altı on var.
İnci.
yirmi altı tane var. Şimdi bu çalışma masasını koyup blaze çubukları, blaze çubuklarını bana versene.
Bende de iki tane var.
Böyle
Aa ben onu evde bıraktım.
böyle mi yapılıyordu? Evde mi?
Dur kaç tane lazımdı?
Bir de böyle mi oluyor? Hah tamam, evet böyleymiş. sekiz tane şu anda var bende şey.
Aa yirmi tane attım.
O evde değil miymiş?
Var. Değilmiş. Envanterdeymiş. Normalde ben her şeyi boşalttım diye hatırlıyordum.
Blaze topunu alıp böyle yapıyoruz. Ardından şunları da şöyle yaptık mı? Bu arttı. Kanka toplam yirmi altı tane şeyimiz var.
Tamam.
E, ne bu? Gözü. Şimdi biz bunu... Aa, kötü oldu bu.
Kanka biz bence geberelim. Direkt evde s- doğmuş oluruz.
Yok kanka, şimdi ben buradan atmaya başlayacağım.
Çünkü şu... Şş,
Tamam.
ne?
Buradan atlamaya, atmaya başlayacağım Ender gözünü artık. Bizi nereye götürürse.
Öyle oluyor mu?
İşte bunu atacağım böyle kanka. Bu bizi böyle, böyle şeye doğru götürecek. Olduğu yere doğru götürecek. Oradan artık portal mı kuracağız? Ne yapacaksak ben de devamını bilmiyorum. Atlıyorum şimdi.
Ben ilk defa senden duydum bunu.
Ha bak şöyle gidiyor. Bunu takip etmemiz lazım.
Nerede konu ben kaybettim.
Bak bak. Beni takip et.
Tamam gördüm. Abi buna yok oluyor bir süre sonra.
Kanka bunlar bazen düşüyor, bazen şey oluyor. Evet. Tekrar tekrar kullanabiliyoruz düşenleri. Hatırladığım kadarıyla bazıları yok oluyordu. Düştü. Eğer yeni bir sürümle beraber yok olmuyorlarsa çok tatlı olmuş.
Bak bence çıkalım abi şu en yüksek bir şeyin kaldı orada.
Nereye gitti?
Şurada ağacın üzerindeydi. Aa yok oluyor.
Bir dakika, şu bir şey yüzeye çık.
Ha şuradamış tamam.
Yüzeye çıkıp bir şey yapmam lazım. Kanka o tarafa mı doğru gitti bu?
Ben bende bende. Attım.
Ha bak arkamda.
Şurada. Şey yaptı. Kanka nerede bu? Ha şurada. Anladım. Anladım. Kaldı. Ya öyle bir nerede Hayır olamaz.
Kaldı ağaç hepsine. Dur ben de. Dur ben çok. Furkan sen yanlış yapıyorsun. Hadi. Ha, bir bir. Atayım mı? Yok, yok yanlış atayım. Oğlum ben mi körüm lan? Yoksa atıyorum. Atıyorum. Attım. Nerede? At bir daha. Sen kaç tane kaldı? Kanka bence bu böyle olmayacak ya. Şurada en son. Ben de attım. Nereye gitti? Attın mı? Dur atıyorum. Attım ben görüyorum attım şeyi. Ha şurada. Gel gel. Yok gündüz oluyor yanlış. Gel kanka. Şuraya bir. Lan dur. Gel şuradan bir atıyorum ben. dokuz tane. Oğlum sen nerede duruyorsun? Hayvan gerçekten böylesi. Ben attım şurada. Kanka şuraya gideceğiz. Şuraya çapraz gidiyoruz.
Ne değişiyor? Yeni yeni şeyler geliyor falan işte öyle. Atıyorum.
Dur atıyorum. Ben de attım.
Seninki burada durdu, benimki burada durdu. Demek ki bu işte bir pezevenklik var. Şöyle tekrardan devam.
Attım. Oha. Yok kanka burası.
Evet kanka bulduk. Evet. Beyler.
Bir kere daha atarım.
Şimdi ben bu videoyu burada durduruyorum. Nasıl yapılacağını internetten hemen bakıp geleceğim. Burada kazıyor muyduk? Ne yapıyorduk ya? Bir şeyler yapıyorduk. Kazıyor muyduk yoksa direkt? Bakın hatta şöyle göstereyim.
Atma atma. Attıklarım bir daha geri gelmiyor buradaki.
Şöyle attıktan sonra orada kalıyor beyler.
Benimkisi yok.
Şimdi iki dakikalığına video durduruyorum. Tekrardan başlatacağım. Bak kanka orada zıplıyor seninki. O olabilir.
Hanan. Ha.
Evet arkadaşlar, nasıl yapıldığını buldum. Şimdi Şerafettin şu ateş şunu söndürüyorum. Kusura bakma.
Kanka hepsini söndürme. Hepsini söndürme.
Hepsini değil. Şimdi burada mıydı tam olarak durduğu yer?
Bir bakayım.
Buradan aşağı kazmamız lazım.
Ne kadar?
Valla bir oda bulacağız. Böyle dungeon gibi bir oda bulacağız.
Kanka ben ben attım hiçbir şey göremiyorum ki oğlum.
Nasıl hiçbir şey göremiyorsun?
Bir baksana.
Ya kanka bu yakına düşüyor o yüzden.
Kanka yok şurası, bir dakika dur.
Hmm.
E, o, kanka dur, tamam şurası. Kanka tamam şurası. Kanka dur. Ben de soracağım. Ne kadar aşağı doğru oradan? Aa, kanka aynı yerdeyiz. Ya şurası kalacağız böyle. Bu da çünkü. Ya daha aşağıda mı? Diyorsun. Kanka ben git. Seni aşağı yapacağım. Kanka gelme. Ben var. Kanka tamam şuraya kalsın yer var. Yani, yani atayım tane. Ne oldu lan?
Bulmamız lazım ya. Şu taşlar bir şey işaret mi acaba?
Ulan kaç metre altta oluyor ki? Onu da bilmiyorum. Oo kanka telefon çalıyor, ben geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telefon.
Ben internetten bakayım mı?
Telefon bana değilmiş. Yok ya. Ben baktım internetten. Yine şöyle bir devam edeyim ben. Şöyle aşağı ineyim ya. İlla ki buluruz ya. İnşallah yani. Aha. Ka ha, tamam kazmam varmış.
Buldun mu?
Yok kazmam bitti de.
Bende on iki tane demir var.
Bende de sekiz tane var.
Ya bence game mode'dan direkt alalım kanka. Diyeyim ben sana, bu bizi, bu bizi acayip uğraştıracak.
Kanka. Oğlum game mode'dan niye alıyorsun? O da lazım. Oha. Şey mi çıktı lan? Kanka şey sesi geliyor. O pis yaratıklardan.
Lav mı?
Aa buldum.
Hadi be.
Beyler buldum. Oha kanka bu şey varmış portal zaten. Kanka portalın üstündeyim bir dakika.
Bir dakika.
Ay çok sevindim.
Dur. Sana T P atıyorum.
Hop. Evet beyler.
Oha.
Bulduk.
Abi ben buna fotoğrafı hep... Dur lan, dikkat et.
Kanka, kanka şunlar bize atmasın. Bir dakika. O ne?
Kır şunu.
Kırma kırma kırma. Ya oğlum X P kasacağız. Her gördüğünü kırıyorsun ya.
He, X P kazacaksın sonra gebereceksin gideceksin.
Ha neyini geber gebereceksin? Zaten taş kazınca da çıkıyor onlar. Oh gök falan gülüyor. La oğlum yürü git. Evet beyler. Çok iyi.
O demir pantolon buldum.
Evet şimdi buraya Ender incisi mi? Evet kanka evet.
Kanka ben biliyorum bunun yapımını.
Kanka tamam yaptım yaptım.
Belki. Kanka bütün odayı gez de belki işimize yarar bir şey çıkar.
Kanka evet beyler. Evet artık büyük açılışı diğer bölüme saklıyoruz değil mi Şerafettin?
Evet.
Çok mu oda var?
Kanka çok büyük.
Hadi ya.
A- acayip büyük. Yani burayı game mode'dan gezmek lazım.
Ben böyle odaların olduğunu bilmiyordum.
Oha! Aşağısı lav.
Oo çok mutlu oldum şu an. Evet seriyi gerçekten çok şekil bir bit- şey, bitiriş yapabiliriz seriyi.
Tamam kanka, videoyu bitir.
Kanka yanımda ışınlandım bir dakika.
Kanka şu portalın yanında birisi dursun.
Niye?
Kayboluruz falan.
Yok kanka.
Va ben yerine duracağım. Bitir videoyu.
Bir dakika. Şu chest'e bakıyorum. Ender incisi ve elma çıktı. Kemiği bırakayım mı? Kemiği. Kemik ne işime yarar lan? Kahverengi yün. İşime yaramayacak bir şey yapmaya çalışıyorum. İşime yaramayan ne olabilir ki ya? Toprak, torpak attım. Kanka bir şeyler var burada, gelsene.
Düşün düşün.
Ya da sen burada dur bir dakika. Beyler şekiliz ya hani.
Kanka gel hadi ya, boş ver. Bitir videoyu.
Bir dakika bir dakika, bir tane daha chest buldum. O o diamond.
Elma. Şu elmayı da al.
Şu aşağıdaki ben lavı kapatayım mı?
Başka işe yaramaz ne var? Kemiği, kemiği atıyorum ya.
Kanka şu portalın altındaki lavı kapatayım mı?
Bilmem.
<gasps> Ana yanlışlıkla gittim.
Oo kanka kütüphane buldum.
Kanka burada bir yığın eşya var.
Kanka gitme ya. Bir dakika geri gel, yanına atladım.
Kanka yanlış gelemem ki.
Niye?
Giriş yok.
Oo burada lav var. Oğlum burası çok kötü. Oo diamond buldum.
Kanka çabuk gel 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 burada bitir. Burası çok güzel.
Kanka eski şey bu. Hayır, orada bitirmek istemiyorum. Şey, ee, tekrar geri dönsene.
Om.
Geri dönme şey var orada. Portal.
Nerede var oğlum? Yok.
Var orada oğlum ya.
Yok kanka uzaktadır. Kanka yalnız burası çok şekil bir yer.
Portal. Kanka evet.
Burada bir yığın şey var. Se
Evet arkadaşlar, bu videoyu şimdilik burada bitiriyorum. Ee, diğer videomuzda End'den devam edeceğiz.
bir dakika.
Şimdilik bu videoda bizden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.